Ben senin yüzüne nasıl bakacağım? Bunca oyunu, yalanı söylerken nasıl olacak?
Buyurun Sevda Hanım.
Ali Ömer yok mu?
Şu an yoklar. Notunuz varsa ben alayım.
Hayır, yok.
Peki, aradığınızı iletirim geldiğinde, iyi günler.
Size de. Bir yolu olsa da kokunu hep yanımda taşıyabilsem. Her nefes aldığımda kokunu içime çeksem.
Gel bakalım sen buraya.
Ben bir seyyah garip olsam, giysem karayı
Bundan böyle benim dört bir yanım özlem.
O ne demek öyle? Sen söyle sadece. Kimi neyi özlersen ya ben seni götürürüm ya da onları sana getiririm.
Ya sana olan özlemim? O nasıl dinecek?
O hiç bitmesin. Ben senin yanındayken bile seni özlüyorum.
Olsa her güzelde hakkım olsa, dostum Lokman Hekim olsa, sarsam yarayı yarayı. Dostum Lokman Hekim olsa, sarsam yarayı yarayı.
Gel kızım gel. Geç otur. Ali Ömer gelmedi mi daha?
Yok. Ben sekreteriyle konuştum. Aradığınızı haber veririm dedi ama hala aramadı.
Üzülme. O böyle gelsin birdenbire seni karşısında görsün. Sürpriz olsun. Ha? <laughs>
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Hoş geldin kızım.
Hoş bulduk.
Sultan geldiğini söyleyince vallahi çok sevindim. Aile dediğin birlik beraberliğini korumalı değil mi? Kolayla kurulmuyor çünkü.
Doğru söylüyorsun Reşit Efendi. İnşallah son tatsızlık olur bu ailemiz için. Bundan sonra Allah daha huzurlu, daha sakin, daha mutlu günler versin.
Amin. İnşallah.
Hadi kızım, çorbaları servis yapıver.
Ben geri geldim.
Kız bir türlü içeri giremedi bunlar.
Ya kız geldi gelmesine de bakalım Ali Ömer kabul edecek mi? Hediyecek mi? Bir maraza çıkmasın Hamiyet Hanım.
Bana bak Sultan. Ne oluyor ayol? Ne bu böyle sevda düşkünlüğü? Ha? Bir sempati, bir sempati. Düne kadar kadının gırtlağını sıkıyordun ayol. Şimdi kalktın koruyucu melekliğini yapıyorsun.
O meleğin adı Azrail olur ancak. Ali Ömer için diyorum ben ya. Bitti o oğlan.
Ben böyle bir acıyı hiç yaşamadım. Bir daha da yaşamak istemiyorum. Ben gidiyorum diyeceksen.
Ben bir daha gidemem. Bugüne kadar bir sana bir de kendi yüreğime hesap veriyordum. Şimdi seni üzersem bunun hesabını bebeğimize veremem.
Ay ne konuşuyor bunlar Allah aşkına aşağıda 2 saattir. Ay öleceğim ayol.
Seni seviyorum. Seni çok seviyorum.
Yok yok. Kesin bir şey oluyor. Yürü Sultan yürü. Yürü inelim aşağı.
Hala! Münevver!
Ali Ömer ne oldu oğlum?
Halamlar da gelsin.
Oğlum. Ne oluyor Mavişim? Ay ne oluyor? Ha?
Baba oluyorum.
<laughs> Canım, canım, canım benim, canlarım. Canlarım. Güzel can.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.